Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine PES oynuyoruz. Kadrom bu şekilde. Bugün dediğim gibi Lewandowski deneme maçı yapacağız. Dün demiştim yani hesaplarımdan birine Lewandowski veya Saka'yı çıkarırsam deneme maçı yaparım. Lewandowski'yi çıkarttım. Şöyle özelliklerini göstereyim. Ofansif farkındalığı çok güzel. Top sürmeleri falan güzel. Fena değil. Forvet'e göre iyi. Pasları iyi değil. Bitiriciliği çok çok iyi. Kafa vuruşları çok iyi. Falso var. Güzelmiş. Hız 77 kötü. Hızlanma 70 kötü. Şut gücü var. Zıplama, fiziksel temas güzel. Denge yok. Dayanıklılık güzel. Değil. Güzel değil. Form durumu değişmez. Zayıf ayak yeteneği yüksek, güzel. Şöyle oyuncu becerilerine bakalım. Kafa var. Uzak mesafe plaseci, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme falan filan. Free kick'ten gol atmıştı bu hafta. Kafayla gol atmıştı iki tane yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki tane kafayla atmıştı. O yüzden hat-trick yapıp geldi. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolarda istemiyorum. İstemeyi unutuyorum daha doğrusu. Bu videoda unutmadan isteyeyim dedim. Kadrom bu şekilde yine dediğim gibi. Güzel bir kadro aslında. Yan hesabım çok güzel bir kadrosu var. Hız kesmeden maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. Üçüncü klasmandan 3118 kolektif gücü var. Arap geldi. Hadi bakalım Lewandowski ilk maçında neler yapacak acaba? Form durumuna baktık. Leva çok güzel yükselişte gelmiş. Leva'nın yanında Charlotte'u mu alsak? Alalım. Charlotte Leva yapalım. Bellingham dursun mu? Maradona'yı alalım mı? Hadi Bellingham dursun. Boşluk kollayan oyuncu olduğu için. Şöyle rakibe de bakalım. Hızlı kontratak. Lan bu ne alaka? Seni çıkar ya. Bunu kim almış buraya? Şöyle hücuma katılacaklar. Bastoni. Ya da Bastoni değil de Charlotte alalım buraya. Buraya da Bastoni'yi alalım. Okey. Böyle güzel. Bu Bastoni ters ayağı kötü demiyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Pas atmayız artık onu. Lan rakibin kadroyu gösterdim mi? Rakibin kadroyu göstermedim herhalde ya. Onu bir gösterip geleyim hemen. Şöyle rakibin kadroya da bir bakalım şimdi. Şöyle. Aa, bakmıştık lan. Pardon. 4-1-2-3 dizilişiyle oynuyor. Hızlı kontratak Xabi Alonso'su var. Defans hattı güzel. Hadi bakalım. Rakip başlayacak şimdi. Şöyle geri çekelim adamı. Bak kaleye çektik. Garip bir dizilişle oynuyorum. Orta sahada mı bir ön libero bir de yok ediciyle kurdum. Arkalarına garip garip. Biraz farklı bir dizilişle oynuyorum bu sefer. Grimaldo ile aşağı kapatalım. Kapattık aldık. Çok kötü aldı ama kontrol kötü. Şimdi şuraya git artık. Makalele. Nico Williams. Haydi be.
Uf, çok güzel kesti. Şuraya indirir mi? Güzel, bizde top. Tacı kullandı Grimaldo. Şöyle. Leva pası. Charlotte önünü almak istedi. Deli izin vermedi. Chiesa, Chiesa. Chiesa bekledi. Baktı şöyle, Charlotte kaptı şimdi. Ah lan. Güzel. Aşağı boş. Çok güzel. Lan niye atmıyor Makalele? Pası. Charlotte. Şöyle. Haydi bakalım. Nico Williams. Bıraktı aşağıdan Grimaldo'ya. Çok güzel keser. Haydi ama. Lan oğlum. Şeye kesin ya. Lewandowski açın şu ortaları ya. Adamı deniyoruz. Theo pası. Güzel. Leva. Şöyle dönmek istedi ama Upamecano orada. Döndürmedi. Aşağı kapatalım şimdi Hernandez'le. Abi Hernandez'in stoper kartı kesinlikle çok çok iyi ya. Lan oğlum yedik mi? Aa, şans anı bizim için. Şans anı bizim için de. Çok güzel döndü. Rodri. Şimdi pası. Nico Williams. Onun pası. Leva. Ah lan. Keşke ara pas atsaydım. Ara pas atsaydım keşke. Hernandez. Grimaldo. Kapatma arayışında Ederson. Yolladı şimdi. Nico Williams'a. Nico Williams aldı önüne. Williams. Batırdık. Wan-Bissaka kapat ama. Rodrigo çok çok iyi bir şut attı. Wan-Bissaka bunu kapatmalıydım be kanka. Neyse, rakip şimdi 1-0 öne geçti. Charlotte, Rodri, Leva, haydi. Hadi be. Haydi Wan-Bissaka senin o. Wan-Bissaka aldı. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka. Kesti. Leva. Çok kötü vurdu kafa vuruşunu lan. 91 kafa vuruşu olmasına rağmen bu kadar kötü vurmamalı. Olmaz baba.
Babacım.
Şimdi Grimaldo. At indirebilir mi? İndiremedi. Şöyle kapat Hernandez. İçeri al. Ama bu kadar rahat gelmesin rakip be. Dibindeki adama degaj atayım değil mi oyun? Şimdi out'u kullanacak Ederson. Şöyle yollayalım haydi. Leva indirir mi? İndirir bence ya bu sefer. Yani başarılı olur bu hava topunda. Güzel. İyi indirdi. Makalele. Nico Williams.
Grimaldo, Nico Williams. Kesti. Ama bak çok saçma ya. Ben adama gidiyor mesela. Lewandowski'ye gidiyor top. Oyun şeyi seçti. Charlotte'u seçti. Şimdi Bellingham. Charlotte'a. Charlotte döndü. Charlotte vurdu, olmadı. Şimdi Bellingham. Ama Van Bissaka tamam savunmacı beksin de tamam.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden.
Gel biraz hata gel. İlk yarı aslında golü bulabilirdik. Orada oyun Charlotte'u seçmesi, Lewandowski'yi seçse golü atardık da yapacak bir şey yok. Rakip de hazır verdi bakalım. İkinci yarı neler olacak? Bir santra denemesi yapalım ama olacağını pek zannetmiyorum. Zannetti ne alaka abi? Şimdi Charlotte haydi. Haydi Bastoni alır alır. Net alır. Hadi tamam. Allah kahretsin. Hernandez. Şuraya. Bellingham. Tek yaptı. Rodri pası. Charlotte. Bellingham. Bellingham yapsana çalımı kardeşim. Grimaldo. Oğlum. Makalele yok oldu ya. Kevin De Bruyne. Baksana ya defansın kötülüğü bizim. Bir tık hücuma alalım. Yoksa olmayacak. Bu takımın defansı var ya. Ölü ya. Şimdi şuraya. Aslında oyuncular da iyi lan söveceğim şimdi ya. Sol ayaklı aldı sanki gol atacak bir de ya.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Hadi bakalım. Kullanacak inşallah rakip. Ha. Şimdi Charlotte indirdi ama arapasıyla indirmemeliydim. Ya ananı bacım. Neyse. Haydi Ederson haydi. Leva, Charlotte, Bellingham haydi Charlotte. Leva üstü attı. Nico Williams. Penaltı hocam. Aynen penaltı. Güzel sıyrıldı Nico Williams orada. Penaltıyı aldı. Helal olsun. Şimdi topun başına Leva geçecek. Ben Leva'ya kullandıracağım. Ha, Leva varmış zaten. Vurduk sola. Haydi Leva. Haydi. Leva terse yatırdı. Güzel. 1-0 öne geçiyoruz. Lewandowski ilk golünü atıyor ilk maçında. Orada güzel geldik. Güzel bir kontratak. Kontratak mıydı lan? Var ya benim hafıza ne böyle oğlum ya. Haydi Charlotte. Allah Allah.
Vur orta sahadan. Niye vurmuyorsun orta sahadan şimdi? Ne yapıyor bu ya? Grimaldo. Pası geçti güzel. Aha Sörloth. Attı. Bellingham. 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 Kesti. Leva. Lewandowski dubleyi yaptı. Bu sefer kafayla attı. Güzel geldik. Bellingham kesti. Lewandowski çok güzel. Vallahi ya şunu yenmeyi çok istiyorum ya. Harbi şu adamı yenmeyi çok istiyorum ya. Wan-Bissaka, Ederson yolladı. Çok güzel attı. Nico Williams. Leva indiremedi. Şimdi Theo ile kapatalım. Theo Hernandez çok güzel girdi. Grimaldo pası Makalele, şöyle Rodri, Sörloth, Leva, ah be. Sörloth da iyi oynadı ya. Theo yolladı. Nico indiremedi. Theo Hernandez çok güzel. Ortada Makalele. Makalele, Rodri, Makalele olmadı. Rodri kesemedi. Hayda, hata yapmayalım işte. Hata yapmayalım işte be. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Çok yoruldular, ağırlaştılar. İyi olur. Çıkamadık. Orada hata yaptım ya. Uzaklaştıra basmalıydım. Sıkıntı yok. Maradona girsin. Mbappe girsin. Pedri girsin. Şöyle orta açarız. Başka kim girsin? Böyle iyiyiz ya. Böyle güzeliz. Hazır verelim. Şimdi rakip de hazır verdi. Bir santra deneyelim. Olmazsa kime?
Kalmış.
Leva'nın pası şimdi. Mbappe geçmedi. Kötü pas. Makalele pası. Leva. Mbappe. Maradona. Leva. Leva hat-trick yaptı. Kral hat-trick yaptı. Çok güzel. Bir kafayla attı. İki tane de sağ ayakla attı. Orada güzel geldik. 3-2 oldu. Şimdi güzel güzel. Adam ilk maçında hat-trick yaptı lan. Helal. Bitiriciliği çok iyi ya. Hızlı olsa biraz, yani tabii Mbappe hızı beklemiyorum ama biraz daha hızlı olabilse derken 4. Ah be. 4 geliyordu az kalsın. Theo Hernandez yolladı. Kötü yolladı. Çıkamadık defanstan şimdi. Sıkıntı gelebilir. Bastoni'nin bir tane top kestiğini görmedim bu arada maçta. Leva tek pas yaptı. Çok güzel Pedri'ye. Pedri gidiyor. Pedri, Pedri, Pedri. Bir de Mbappe. Lan nereye gitti o top? Rakip geliyor şimdi. Haydi. Bastoni.
Makalele 3-3 oldu. Orada kaleciyle birbirine girdi Makalele. Güzel maç oldu ama ya. Vallahi iyi maç oldu. Yani saçma bir gol yedik ama yapacak bir şey yok. Ana hesabımda olsa bu arada çok sinirlenirdim de. Yan hesabım olduğu için çok da sinirlenmiyorum. 3-3. Yapacak bir şey yok. Şöyle oyuncu derecelerini gösterelim. 8.5 almış Lewandowski. Hat-trick yaptı şöyle kullanıcı listesi. Ekibimizde ikinci klasmana çıkmış. İyi bir oyuncu değildi ama biz de bu maç çok iyi oynamadık. Dizilişi çok oynamadığım için bu dizilişte. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Lewandowski bir puan arttı derecemiz bu arada. Bayağı iyi. Lewandowski deneyelim dedik. İlk maçında hat-trick yaptı. Çok güzel goller attı. Araları iyi sızdı. Bir penaltıdan attı. İki tane de normal attı o akan oyunda. Kaptanlık, penaltı uzmanı falan filan. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.